Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aile hata <laughs> ay, Allah bismillah. Aile hayatı part 1 çekeceğiz. İyi seyirler. Allah'ım yarabbim. Allah ha, tamam. Geliyorum. No anamı çağırayım. Anne anne. Allah'ım yarabbim. Duymuyor. Anne. Ne oldu ya? Allah'ım yarabbim beni çağırıyor. Ne oldu kızım? Ha. Ay çok teşekkürler. Şu imzalayayım şuraya. Bir dakika. Tamam bye. Kız yüzüme kapattı ya. Ha, tamam hadi gel. Açalım bunları. Çok güzel. Ne gelmiş yine? Ne sipariş ettiniz yine? Kızıma bundan aldım. Çok istiyordu ya. Ama kız o ne ya? Allah'ım yarabbim. Çok kötü. Baba ne kötüsü, çok güzel. Aynen kötü. Aa bak sana gelmiş bu. Uy iğrenç. Şaka şaka çok güzel ya. Amanın yarabbim. Bir dakika ben de bir deneyeceğim. Bu ne ya? Ay. Sen de bir den. Bismillahirrahmanirrahim. Kanka ben bunu bir atayım. Gelim. Neyse bunu çamaşırları yerine koyalım. Ay bu da çanta çok güzelmiş ya. Bu da bana gelmiş zaten. Bana hiçbir şey gelmemiş. Sana şapka geldi. Şapka şey yaptım sana. Ay ben bununla eğlenmeye gidiyorum. Ay hemen şöyle. Şunu şöyle koydum. Şuraya koyayım. Ay durun. Arkadaşlar az önce gece yaptığım için çok üzgünüm. Tamam bak geçelim. Ay çok güzel telefonum oldu ya. Ay çok güzel. Çok, çok güzel. Hemen şöyle oynayayım bir şeyler. Bir şeyler bir şeyler. Ay çok güzel kız. Ay. Şimdi bunu gezmeyeyim. Zaten yağmurlu bile değil hava. Neyse. Hadi bakalım. Bunu mu giysem kız? Bunu giyeyim ben. Neyse. Bunu giyeceğim. Böyle çok rahat giydim ya. Bunu mu giysem? Ay bunu giyeyim ya. Çok güzel bugün. Ay. Hemen. Ay çok güzel ya. Bir derslerime çalışayım ya. Telefonla oynuyorum.
Allah Allah. Hoca ne yaz demişti lan? Annem bana atmıştı. Bir dakika, neredeydi lan bu? Ay bir dakika. Nerede telefon? Ha, burada ta. Kim? Ne yazıyor lan bu? Lan yazamamış. Allah'ım yazamamış. Sen öğretmensin. Ne yazamamış? Doğru düzgün yazamamış. Bakın neye benzetiyorum. Bu bugün yazmış. Bugün deftere. Ha tamam. Anladım. Çok iyi anladım ya. Sonunda anlayabildim. Yazalım. Bitirir. Ay bitirdim ya. Şükürler olsun. Ben şöyle koyayım. Yes, party party. Ay, şu şeyden çok güzel şeyler çekiyor burada. Ay, çok tatlış. Ay. Bunu giyeceğim ben. Hep üstünü değiştiriyorum. Bir de bu bana uymadı. Ay şeylerimi şey yapayım ben de. Bu temiz, dün şey yapmıştım. He, bu pis, çok pis bu ya. <gasps> Orada bir pislik daha görmeyeceğim ben. Çok temiz bir elmaslarım var. Ay kire bak şunun. Tamam. Çok güzel, bir de köpüğünü alalım. Bakayım. Aa, çok güzel şeyler var. Ben bu alt abimin de orada o yere atayım. Şey yapayım ya. Bakalım ne yapıyor lan o. Bakalım bakalım. Ay. Heh. Tamam. Abisko. Abişko neredesin abişko? Abişko. Lan buradayım ya. He, orada mısın? <laughs> Şey. Neydi? Ne? Ne yapıyorsun diye sordum. Ha, şurada fotokopiden ben bir şey çıkaracağım da onun şifresine söyler. Tamam. Gireyim. Tamam.
Ay bunu ben çıkarmayacaktım ya. Neyse olsun. İki tane mi? Hayır. Yanlışlıkla bunu çıkarttım da. Ha tamam, bu bana lazım. Şuraya koy. Şu bebek nerede ya? Allah Allah. Ay. Bizim bebek nerede ya? Esila nerede? Hani Esila nerede? Bilmiyorum vallahi kızım. Yani her yere baktık yok ya. Acaba nerede bu Esila? Ben de ortamı süpüreyim. Benim işim o kanka. Allah. Oğlum. Ay amanın. Esila? <gasps> Esila bulundu. <gasps> Esila o canımın içi. Canımın içi. Ay canım ya. Hadi bakalım zıplayalım. Buradan tepeye çıktık. Bak bak. Bak burada oyuncak var. Ben seni çok özlemişim. Neredeydin sen? Burada çıktı. Şu halıları süpüreyim ya. Ay çok iyi. Hah bitti ya. Ay çok güzel. İyi ki şunu almışız. Ha, bana aldırdın değil mi? Yo, paraları birleştirerek. Şununla hani sen bebekle ilgilen de ben şu şeyi ekstra ödev şey yapayım.